Hoş geldiniz arkadaşlar. Sınırları zorlayabilecek bir problem sorusu seçtim. Siz şu an ekranda görüyorsunuz. Ben de hemen defterimden veya kitabımdan okuyorum. Diyor ki 1 bölü 4'ü suyla dolu olan bir kovanın ağırlığı x'tir. Kova içindeki suyun 1 bölü 3 kadar daha su ilave edilirse kovanın ağırlığı y oluyor. Bakın arkadaşlar, hemen çözüyorum, bana verdiği bilgileri çözüyorum. Şimdi kovanın ilk baştaki doluluk oranını 12A dedim. Çünkü 1 bölü 4'ü 1 bölü 3 olduğu için 4 3 çarptım, 12 ulaştım. A'ya ulaştım. Çünkü x'ler ve y'ler kullanılmış. O yüzden ben A kullandım. 1 bölü 4'ü 12A yapıyorsa kovanın tamamı ne olacak? 48A olacak. O zaman boşluğa ben ne diyebilirim? 36A derim. Tamam. Buradan gittim. Şimdi 12A'lık neye eşitmiş? X'e eşitmiş. Hocam buradaki kovanın 1 bölü 3 kadar daha su eklendiği zaman 12A'nın 1 bölü 3'ü ne olacak? 4A olacak. 12A'ya 4A ekledim. Ne oldu? 16A olmuş oldu. Kovanın geri boşluk kalan kısmı 32A'dır. Tamam. Şimdi bak 16A'mız da neye eşit? Y eşit. Peki. Bizden ne istiyor? Diyor ki kovanın tamamı su ile doluyken ağırlığı ne demiş ya burada? Doluyken ağırlığı aşağıdakilerden hangisidir? Yani 48A'mız bunlardan veya aşağıdakilerden hangi şıkkı eşittir diyor. Arkadaşlar bak şu şekilde ilerleyeceğim. X artı 4A dersem Y'ye ulaşır. X karşıya atarsam ne olacak? Y eksi X ne olacak? 4A olacak. Bak. Buradan nasıl ulaşabilirim? 12A verirsem her iki tarafı 12 ile çarpmış olurum değil mi? Aynen öyle. Ama şunu kullanmak gerekiyor hocam. 4A'lık bir oran var ya, ben bunu 12 ile yaptığım zaman bir yerden şunu yakalıyorum. Diyorum ki hocam önce bir 8 ile çarpsak sonra y eklersem buna ulaşıyorum. Nasıl ulaşıyorum? Bak 8 çarpı y eksi x artı y. Şimdi bak burası ne? 4A. Y'miz ne? 16A. Bak şimdi geldi. Ne olacak bak 32A artı 16A. Topladığım zaman ne oldu? 48A'ya eşit olmuş. Bak o eşit olmuş oldu. 8 içeri de attım. 8Y eksi 8X artı Y. Y'leri kendi arasında toplarsam 9Y eksi 8X olmuş oldu. Şıkkımız Bursa şıkkı arkadaşlar. Nasıl gittiğimi şöyle anlatayım. Ya açıkça söyleyeyim aslında ya. Fazla soru çözmekten artık beyin görebiliyor. Ama siz bunu kendiniz kendi şekilde oluşturmayı öğrenin. Ben ilk başta 12 denedim. Olmadı. Sonra dedim ki 8'e gidersek olur dedim. 8'den sonra yakalanmış oldu. Tamam. Çünkü 8'e çarptığım zaman ne olacak? 32A olacak. Bunlardan bir tanesini eklediğim zaman 48'e zaten ulaşıyorum. Tamam. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.